Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Anlat Bakalım oynayacağız.
Burada benim kartlarım var ve burada Esila'nın kartları var. Arkadaşlar ben bu hafta sonu buraya geldim video çekmek için. Burada çok mutluyuz, eğleniyoruz. İnşallah siz de eğleniyorsunuzdur bizim videolarımızla birlikte. O zaman hadi başlayalım Esila.
Hadi başlayalım. Tak hemen kulağına.
Bakayım. Bu arada arkadaşlar çok yüksek sesli <coughs> şarkılar. Çok korkuyorum. <coughs> Evet Esila.
Açıyorum.
Bekle, açma. Heh, aç.
Kulaklarına bastır sen de ki duyulmasın.
O zaten duyulmuyor ki, denedik.
Evet, başlıyorum.
Başla.
Başladım. Başladım. Başlattım. Röportaj.
Rapor.
Röportaj.
Rapor. Taj. Röportaj.
Sömürge.
Ne?
Sömürge.
Somurtkan.
Sömürge.
Smoothie.
<laughs> Hayır. Hiddet.
Tek.
Hiddet.
Etek.
Hiddet.
İtek.
Gücenmek.
Uslanma.
Gücenmek.
Ucanma.
Gücenmek.
Gücenmek.
Mineral.
Mama.
Mineral.
Minem. Mine mine.
Hayır. Mineral.
Mineral.
Pompa.
Bomba.
Pompa.
Bomba.
Pompa.
Pompa.
Evet. Fırlatmak.
Fırın fırın.
Fırlatmak.
Fırın.
Fırlatmak.
Fırlatma.
Kaos.
Kahve.
Kaos.
Kahve.
Kaos.
Kahverengi.
Kaos.
Kapak.
Serüven.
Sevgiven.
Serüven.
Ne?
Serüven.
Serim.
Dürtü.
Yumurta.
<laughs>
Ne? Çok mu komik?
Dürtü.
Türkü.
Dürtü.
Bürtü. Örtü örtü.
Sabıka.
Amerika.
Sabıka.
Tabıka.
Sabıka.
Zabıka. Sakatat. Sakal. Sakatat. Sakal. Sakatat. Scooter. Sakat at. Sakatat.
Evet. Müsvedde.
Müsvedde.
Kımıldamak.
Kırmızı.
Kımıldamak.
Mızıkçı.
Tamam. Yağmur ablam şu anda kaç tane bildi?
Bitti mi? Ay arkadaşlar öyle bir müzik var ki yani kendimi diskoda zannettim bir anda.
<laughs>
Ay.
Arkadaşlar birkaç tane bildim. Bunları da en son yapacağız. Bunu boş ettim. Şimdi bunları toplayalım. Yağmur ablam bana anlatacak.
Şimdi Esila, ben şarkıyı başa alıyorum şimdi. O tarafa geçeyim mi? Tamam. Hadi bakalım bakalım. Vallahi çok zordu. Evet bak çok yüksek bir müzik var. Bir de bastır acayip.
Tamam. Başla.
Geliyor müzik. Evet.
Hadi.
Ben sayıları anlatıyordum değil mi? Mübaşir.
Kumaş.
Mübaşir.
Mubaş.
Mübaşir.
<laughs> Mubaşçı.
Müzmin.
Musmin.
Müzmin.
<laughs> Musluk.
Çalgı.
Çalgı.
Kentleşme.
Kentleşme.
Ağırlamak.
Ha?
Ağırlamak.
Ağırlamak.
Evet. Siftah.
Siftah.
Savurgan.
Savurgan.
Kuruntu. Kuruntu.
Yudum.
Porsiyon.
Porsiyon.
Zanlı.
Şişe.
Zanlı.
Çalgı.
Zanlı.
Zalgı.
Viyadük.
Ne? Paraşüt.
Ay Esila. Viyadük.
Fişüt.
Viyadük.
Bir dakika.
Esilacığım. Işınlanmak. Işınlanmak.
Kızamak.
Yok kızımak. Işınlanmak.
Pınamak. Gınamak.
Pansiyon.
Ne?
Pansiyon.
Pansiyon.
Yetki.
Eleştiri.
Yetki.
Eski.
Yetki.
Teski.
<laughs> Teski diye bir şey yok. Tahrik.
Tahrik.
Evet. Evet Esila. Bitti seninkisi de.
Oy. Gerçekten çok zordu.
Burada bildiklerim var. Burada da bilemediklerim var. Arkadaşlar elimden geldiğince anlatmaya çalıştım ve bilmeye çalıştım. Şimdi Esila'nın bildiklerini sayacağım ilk önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 15 kartın arasında 8 tane bilmiş. Çok güzel bir şey bu.
Şimdi ben bakıyorum.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet arkadaşlar, Esila benden bir fazla yapmış. Aslında bu bir yarışma değildi ama yani çok eğlenceli bir şeydi.
Gerçekten çok eğlenceliydi.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Neredeydi senin? Ha. Yetkiye Esila ne demişti? Sen yetkiye etki dedi.
Etki.
Evet, etki dedi ve eleştiri dedi. Ne kadar mantıksız bir şeyse. Işınlanmaka kızmak dedi. Viyadüke ne dedi bilmiyorum ama işte böyle.
Viyadük mü? Onu ben nereden
Evet. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. İşte böyle eğlenceli şeyler oldu ve komik şeyler. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı görüşürüz.